Herkese merhaba. Bugün benim için çok özel bir gün. Uzun süredir hayalini kurduğum, belki çocukluktan beri hayalini kurduğum, satranç derslerine girerken, antrenörlerimden satranç öğrenirken, hayatla ilgili tecrübeler öğrenirken ve iyi etkilendiğimde bir gün ben de bu şekilde satranç öğretmek istiyorum, bilgilerimi paylaşmak istiyorum diye hep hayal kurardım. Ve bugün ilk defa online satranç okulumu açmış bulunuyorum. Herkese hayırlı olsun. İsterseniz hemen böyle bir fikir nasıl oluştu, neler olacak ondan kısaca bahsedeyim. Bildiğiniz gibi normalde profesyonel oyunculara yani öğretmeyle oynamayı aynı anda götürmenin zor olacağı söyleniyor. Fakat ben son 1-2 senedir, hatta 3-4 senedir bildiğiniz gibi açıklayarak oynuyorum serilerim var. YouTube'da çok eğitici içeriklerim var. Ve sizin geri dönüşleriniz olsun. Ben o sırada turnuvalar oynadım. Böyle bir problem görmedim. Hatta çok iyi etkileniyorum. Bilgilerimi sizlerle paylaştığımda, sizler bundan faydalandığınızda. O yüzden daha da güçlendi bu fikir aklımda. Ve son 2-3 aydır bir site kurmaya uğraştım. Online satranç okulu olarak yapabileceğim. Ve sonunda bayağı uğraştıktan sonra siteyi bugün açmış bulunuyorum. İsterseniz hemen siteye gidelim. Orada neler var o şekilde gösterebilirim. Tamam, şunları kaldırıyorum. Buradan kendi kameramı da kaldırayım isterseniz. Çok ekranı kaplıyor şu an. Evet. Şimdi site bu şekilde. İlk böyle buraya ana sayfasına girdiğinizde benim resmim görünüyor. Kendi resmimi koydum. İki tane sade bir menüsü var. İki tane bölüm var. Hakkımda ve eğitimler. Hakkımda kısmında kısaca kendimden bahsettim. Satranç kariyerimden bahsettim. Aldığım ana başarılar ve oradan sonra da diğer kısım olan eğitimler kısmı var. Şimdi ilk dersler 4 Ocak'ta başlıyor. Hafta sonuna denk geliyor, cumartesi. İkinci ders pazar, yani 4-5 Ocak, 11 ve 12 Ocak. Cumartesi, pazar, cumartesi, pazar. Bu eğitimlerden birisine katılmak istediğinizde örneğin uyumlu taşlara basalım. Burada uyumlu taşlar konulu 2 saatlik online satranç dersi 4 Ocak 2025 saat 15.00 17.00 yazıyor.
Aşağıya indiğinizde ürün açıklaması var. Buradan basıp sepete ekleyebiliyorsunuz. Ürünü satın aldığınızda, buradan ekleyip satın aldığınızda 6 saat içerisinde, buraya yazdım. 6 saat içerisinde mail adresinize dersin yapılacağı Zoom linkini gönderiyoruz. Burada derste anlatacağım konular var. Burada videoda aslında daha detaylı açıklayabilirim onu. Ama kısaca buraya ana konuları koymaya çalıştım. Onun dışında ders üst düzey bir anlatımla gerçekleşeceği için önerdiğim katılım seviyesi 1800 reytingdeki oyuncular içindir yazdım. Bunu şöyle anlatabilirim. Burayı yazarak anlatmam biraz zor oldu. Kendi kariyerimden düşünmem gerekirse ben binlerce saat satranç dersi aldım. Dünyanın en iyi antrenörleriyle çalışma fırsatı buldum. Hem çocukluğumda hem son birkaç senede. Ve kendi bana benzer bir kariyer olsa, yani kendi çocukluğuma gitsem ben aslında kariyerimin her noktasında böyle bir çalışmaya katılırdım. 1500'de olsam katılırdım, 1600'de olsam katılırdım, İM'de olsam katılırdım. Çünkü derste ne anlatacağımı biliyorum. Çok evrensel bir biçimde anlatacağım. Çok konsantre bilgiler içeren bir çalışma olacak. O yüzden buraya 1800 üstü yazdım. Çünkü örneğin taş alımlarını birkaç hamlede matı göremeyen oyuncular için biraz ders ileri düzey gelebilir ve ne olduğunu tahtada gösterilen hamleler anlaşılmayabilir. O yüzden öyle bir öneride bulundum. Yoksa hani normal bir satranç seviyeniz varsa, kendinize güveniyorsanız, hani 1600 de olabilirsiniz, 1700 de olabilirsiniz. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde 2200'lük, 2300'lük oyuncular için, yani dediğim gibi ben kendi kariyerimde olsaydım İM'ye kadar, yani 2400'e kadar bu derslere katılırdım. Büyük ustayken artık bunları biliyordum zaten. O yüzden dediğim gibi yani çok aslında geniş bir kısım için faydalı olacağını düşünüyorum. Dersin bir tane daha özelliği grup dersi olacağından, yani bir katılım sınırı yok. Kaç kişi katılacağını bilmiyorum. O yüzden dersin bölünmemesi için ders sırasında soru alınmayacak. Çünkü daha önce verdiğim konu anlatımlı böyle derslerde soru sorulmaya başlandığında diğer katılımcılar için yorucu olabiliyor. Dersin vaktinden alıyor. Benim anlatmaya çalıştığım konu bölünüyor. O yüzden böyle bir kural koydum. Örneğin burada ilk 4 Ocak'ta yapılacak ders uyumlu taşlar konulu. Uyumlu taşlar derken bildiğiniz gibi satrançta Bazı taşlardan işte iki tane var, bazılarından bir tane var, vezir ve bunların birbiriyle olan bağlantıları var. Yani örneğin iki tane fille, filin bağlantısıyla bunlar farklı karelere gidiyorlar. Tek vezir var tahtada. Bunun kullanmanın yöntemi çok başka. O yüzden piyonları kullanmanın yöntemi çok başka. O yüzden bunları nasıl en uyumlu şekilde kullanabilirsiniz? Taşlar nasıl üst üste binmez? Hem kazanmak için bir plan kurarken hem de kendi şahınızı güvende tutmaya çalışırken nasıl bir oyun oynamalısınız? Bunları anlatacağım. Burada seçtiğim 4 tane konu da uyumlu taşlar, şah güvenliği, satrançta plan kurma ve stratejik konumlarda hamle bulma metotları. Bu 4 konuda benim kariyerimde öğrendikten sonra çok ciddi ilerleme kaydettiğim konular. Yani özellikle onu seçtim. En kendime güvendiğim, en size faydalı olacağını düşündüğüm, kendi oyunculuk zamanımda yani daha düşük reytinglerdeyken öğrendiğim anda en büyük sıçramayı yaratan bilgileri, konuları burada paylaştım ilk olarak. O yüzden gerçekten zaten hali hazırda ders alıyorsanız, satranç dersi alıyorsanız gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle bir düzen de kurdum. Şimdi isterseniz bir tane derse katılabilirsiniz. Herhangi bir 4, 5, 11, 12 Ocak derslerinden 2 saatlik dersler bunlar. Her biri. Bir tanesine katılabilirsiniz. Ya da tüm derslere katılıp 4 derse de katılıp 3 dersin fiyatını ödeyebilirsiniz. O da şurası oluyor. Bu paketi satın aldığınızda diyelim ki bunu aldınız, pakete eklediniz, satın aldınız. Diğer şu 3-4 dersin hepsinin yapılacağı Zoom linklerini mail adresinize gönderiyoruz. O şekilde derslere katılıyorsunuz. Ama eğer denemek istiyorsanız tabii ki de bu derslerden bir tanesini seçip o şekilde katılıp sonraki gelecek dersler için tekrar değerlendirebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde, dediğim gibi elimden geleni yapacağım. Şu an tek antrenör ben olarak başlayacağım ama zamanla bildiğiniz gibi yani Türkiye'deki tüm satranççıları her yönüyle tanıyorum. Hepsiyle yani yıllardır arkadaşım herkes. O yüzden en güvendiğim arkadaşlarımı, en satrancına güvendiğim, iletişimine güvendiğim, dürüst, çalışkan tüm arkadaşlarımı yavaş yavaş burada beraber çalışmak için davet edeceğim. Böyle bir planım var.
Tabii ki çok heyecanlıyım. Çok faydalı olmak istiyorum. Umarım herkese faydalı olur. Yine bununla ilgili zaten bu bir tanıtım videosu olarak düşünebilirsiniz. Daha çok video çekmeyi, bu konuyla alakalı, gelişmelerle alakalı daha çok video çekmeyi planlıyorum. Umarım ülkemize hayırlı olur. Dediğim gibi elimden geleni yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.